Merhaba Boğa burçları. Bakalım bu hafta açılımınızda neler göreceğiz? Hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili. Önce gündeminizle ilgili iki kart seçelim. Evet, önce bakalım odaklandığınız konu ne, gündeminiz ne? Ondan sonra hayallerinize, hedeflerinize bakalım. Evet, şimdi bakın kılıç sekizlisi. Şimdi istediğiniz bazı şeyler olabilir. Yapmak istediğiniz bir şey var ama sanki eliniz kolunuz bağlı gibi hissediyorsunuz. Fakat bu bir yanılsama diyor kılıç sekizlisi. Aslında bu isteğinizle ilgili de geçmişte bir adım atmış, bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz. Ama çok da fazla ilerlemeden kendinizi durdurmuşsunuzdur burada. Bazı mazeretleriniz olduğunu düşünüyorsunuz çünkü. Fakat kılıç sekizlisi diyor ki mantıklı olarak bu mazeretlerinizi bir gözden geçirin. Bakalım bunları aşabilir misiniz, aşamaz mısınız? Eğer ki bir değerlendirme yapacak olursanız zaten bu mazeretleri aşabileceğinizi göreceksiniz diyor kılıç sekizlisi. Yeniden o istekli halinize dönmelisiniz diyor. Yani burada siz neden acaba o güvenli alanınızı terk etmiştiniz? Neden adım atmıştınız? Ya da mesela burada neden kendinizi ifade etmiştiniz de şimdi durdunuz ya da o girişimde bulunmak üzere birkaç adım attınız. Neden? Yani orada sizin için önemli bir şey vardı. Siz bunu unuttunuz ya da artık önemsemiyorsunuz. Halbuki önemli ki halen üzerinizde bu baskıyı hissediyorsunuz. O yüzden mutlaka burada kendinizle tutarlı olmalısınız diyor. İstiyorsanız yapmalısınız. O mazeretleri çünkü aşabilirsiniz. Tabii burada o değerlendirmenin neticesinde mazeretleri aşabildiğinizi gördünüz ama yine de harekete geçmeyi tercih etmiyorsanız yani o zaman demek ki o kadar da önemli değil ya da hani şartlar değişti, olay değişti, siz değiştiniz. Sizin için önemli değil artık. O zaman o sonuca varmalısınız. Yani burada belki de kendinizi güncelleyip başka bir isteğe odaklanmanız gerekiyor ya da gündeminize başka bir şeye almanız gerekiyor. Kendinizde tutarlı olmalısınız diyor kılıç sekizlisi. Neyle ilgiliymiş bakalım bu? Aslında yani burada ne diyelim?
Yani burada kendinizi güçlü hissettiren bir şeyle ilgili olabilir bakın. Yani burada meşgul olduğunuz bir konu olduğunu düşünelim bunun. Yani sizin yani kendinize olan güveninizi pekiştiren bir şey olabilir. Ya da bir kişiyle ilgili ise bu yani size iyi gelen, belki de kendinizi güçlü hissettiğiniz yanında mesela böyle bir kişiyle de ilgili olabilir. Ama işte burada tabii bunun için uzlaşmayı, ılımlı tavırları, egomuzu bir tarafa bırakabilme, onu uysallaştırabilme ya da gurur kibir yapmama. Mesela bu türden şeyler olursa zaten bu gücü elde edebileceğimizi söylüyor. Yani bu isteklerinizle de ilgili olarak belki de burada içinizdeki o ahengi, uyumu, dengeyi yakalamalısınız. Yani siz belki de bu istediğiniz şeyden bundan dolayı vazgeçiyorsunuz. Yani gurur, kibir yapıyorsunuz, belki de biraz ego yapıyorsunuz mesela. Yani bu ikisi aynı şey mi onu da bilemiyorum da. <laughs> Yani hani bazen burada yani zayıf görünmemek için mesela bazı şeyleri yapmak istemeyiz. Yani bu sanki gurur, kibir yapmak gibi geliyor. Ego da burada hani kendimizi yani çok özgüvenli göstermek, yani özgüveni şişirmek mesela sanki ikisi farklı şeylermiş gibi geliyor, bir yandan aynı şeylermiş gibi geliyor. Sonuç olarak yani burada demek ki yani isteklerinizin yeniden canlandırılması, o coşkuyu tekrar yakalamak burada önemli. Onu da işte ancak içinizdeki o ahengi tutturabilmek, uyumu yakalayabilmek de mümkün gibi. Bakalım hayalleriniz, hedefleriniz konusuna. Şimdi ilk üçlü belki de daha yakın gelecekteki hedeflerinizle ilgili olabilir. Diğer üçlü daha uzak hedefler, hayallerle ilgili olabilir. Şimdi bakalım değnek sekizlisi. Bakın burada ana karakter. <laughs> O gibi gözüküyor. Şimdi değnek sekizlisi bakın. Yani bir haber alabilirsiniz. Ani bir gelişmeden bahseder ve hatta yola çıktı her an bu haber size ulaşabilir. Bir anda mesela telaşlanmanıza da sebep olacak bir şey olabilir burada. Ya da mesela burada zamanla ilgili konular. Yani yapacağınız o kadar çok şey var ama zaman o kadar değil. Yani 24 saat size yetmiyor gibi.
Böyle bir şey de olabilir. Ya da az zamanda işte çok şey yapmanız gerekiyor. Çabucak hazırlanmanız gerekiyor mesela. Böyle bir telaş anı, bir yandan heyecanlanıyorsunuz, bir yandan geriliyorsunuz ama. Yani böyle bir durum da söz konusu olabilir. Yani bu haberi belki de uzun zamandır bekliyor olabilirsiniz. İstediğiniz, hayal ettiğiniz şey bu olabilir belki de. Ama şimdi burada tabii nasıl hareket edeceğinizi ilk anda bilemeyebilirsiniz burada. Yani bu istediğiniz bir gelişme olsa da geçmişi hatırlayın der burada değnek sekizlisi. Yani geçmişte ne yaptığınızda işe yaramıştı hatırlayın, uygulayın, bu defa da işinize yarayacak diyor. Ama şimdi burada belki de değiştirilmesi gereken bazı şeyler vardır. Yani burada sizi hani heyecanlandırması, keyif vermesinin ötesinde artık daha çok sizin sinirinizi bozan bazı gelişmeler oluyorsa, burada yetişemiyorum bir türlü dediğiniz bir noktada varsa orada belki de değiştirmeniz gereken bir şey vardır. Yani artık daha fazla ertelemeyin diyor. Burada siz belki de birçok şeyi göze almanız gerekiyor burada. Zahmetli geliyor, zor geliyor. Ondan dolayı geriliyorsunuz falan ama artık daha fazla ertelemeyin de diyor. Şimdi bakın bu haber de belki de 40 yaş ve daha küçük bir erkekten de geliyor olabilir. Kılıç şövalyesinden geliyor bu. Yani bu hava grubu burçlarından biridir ya da bugünlerde bu özellikleri taşıyordur. Oradan geliyor gibi ya da mesela burada bir gerginlik, istenmeyen bir gelişme, bir tartışma durumu gibi bir durum neticesinde değnek sekizinde bahsettiğim konular gerçekleşiyor olabilir. Orada da biraz daha tahammüllü olun, daha sakin olun. Ya da işte yani burada belki çok yoğunlaştığınız, aşırı bir yoğunlaşmadan bahsedilir burada. Kılıç şövalyesinde aşırı bir hızdan bahsedilir. Yani bir şeylere kafayı çok takmışsınızdır. Başka hiçbir şey görmüyorsunuz. Unuttuğunuz bir sürü şey var aslında. Ya da detayları göremiyorsunuz mesela. O yüzden bir derin nefes almak, böyle bir çevremize bir bakmak gerekiyor olabilir. Ya da daha tahammüllü olmalısınız. Gergin bir durum varsa, bir tartışma varsa, size söylenenler, olan biten aslında sizin ufkunuzu açacak nitelikte. Ama o kadar o gerilime odaklandınız ki, o kadar moralinizi bozan, kalbinizi kıran sözlere ya da duruma odaklandınız ki onları duymuyorsunuz, görmüyorsunuz mesela. O yüzden derin derin nefesler <laughs> almak gerekiyor burada. Onları fark edebilmek için.
Onun haricinde tabii burada bakın kader çarkını da görüyoruz. Yani sürpriz bazı gelişmeler, işte o ani gelişmenin hemen yanında zaten. Burada bakın güzel bir fırsat karşınıza çıkmış olabilir ama yani siz belki de bir planınız aksadı diye düşünüyorsunuz orada o sürpriz gelişme. Yani beklediğiniz bir şeydir bu belki de dedim ama yani zamanı belki de çok erken, <laughs> yani biraz daha bekleyeceksiniz diye düşünüyordunuz. Belki o sizde bir gerilim yaratmış olabilir. Yani çünkü burada hani içinde bulunduğunuz durumdan memnun olun ya da olmayın. Bunda bir değişiklik olacak diyor kader çarkı. Ama hani iyi de olsa kötü de olsa sanki hani olayları ben kontrol edemiyor muyum diye böyle bir gerilim yaşayacağımızı da söyler kader çarkı. Yani böyle bir potansiyelimiz var. Ama işte öyleyse eğer o zaman bu kader çarkının en dışındaki çemberdeyiz. Tepki veriyoruz, olaylara çok fazla tepki veriyoruz. Halbuki biz kendimiz kontrol edebiliriz ama çevremizdeki kişiler, olayları kontrol edemeyiz ki. Yani bu konuda belki de bir kendimizi değerlendirmemiz gerekiyor olabilir. Bu yönümüzü törpülememiz gerekiyor olabilir. Gözlemci pozisyonda kalın diyor. Yani sizin isteğiniz belki de yani olayları hep hani sizin kafanızda olduğu şekilde şekillensin istiyorsunuz. O şekilde tıkır tıkır işlesin istiyorsunuz ama <clears throat> kader çarkı <clears throat> böyle bir şey olmayacak diyor. Yani bu konuda kendinizi biraz belki de işte disipline etmeniz gerektiğini söylüyor kader çarkı. Yani bu şekilde oldukça gözlemci pozisyonda olacaksınız. Belki de bunlar benim için bir fırsattır diyerek bakacaksınız olaylara, durumlara. Dolayısıyla artık öyle kendinizi savruluyormuş gibi hissetmeyeceksiniz. Belki de bu geçmişte olan bir konuyla ilgilidir. Ya da işte beklemediğiniz bir konu, bir anlık bir gerilimi Kılıç Prensi'nde de görüyoruz. Ama burada da işte sakin olun, soğukkanlı olun, efendim olayı durumu kavramaya çalışın, iletişimi kullanın, sorular sorun, zaman kazanın ve heyecanınızı da belli etmeyin diyor burada. Hani içinde bulunduğunuz duygu durumu neyse artık bunu fark ettirme, yaralarınızı göstermeyin der Kılıç Prensi. Ve burada sakin ve soğukkanlı tavrınızın neticesinde burada bir gerilim ortaya çıkar ama sizin bu tavrınız sayesinde de bir anda ortadan kalkar diyor. Yoğun bir zihinsel aktiviteden bahsedilir burada. İşte düşünüyoruz, ne yapacağız şimdi biz? Böyle bir zamanınız da olabilir. İşte sakin kalmaya gayret edin.
Şimdi bu kılıç şövalyesinde bahsettiğim konuların sebepleri olarak çıkmış kupa sekizlisi ve kılıç ikilisi. Şimdi kılıç şövalyesi bu belki de ulaşmak istediğiniz kişi, bir iletişim kurmak istediğiniz kişi ya da işte bir gerilimli durum olduğunda bunun en iyi şekilde belki de üstesinden gelmeyi istiyorsunuz belki de. Yani siz bu tartışma durumlarını bekliyorsunuz. Bu bir hayal, hedef olmayabilir elbette ama sonuç olarak potansiyel gelecekle ilgili de kabul etmek lazım bunu. Bunu bekliyorsunuz. İsteğiniz olmasa da. Fakat burada dediğim gibi daha tahammülü, daha anlayışlı olmanız gerekiyor. Daha önce bir vazgeçtiğiniz bir konuyla ilgili olabilir bu. Çok önemli sizin için. Çok sevdiğiniz bir kişi de olabilir. Bir konu, bir durum, olay, bir proje, plan vesaire bunlarla ilgili olabilir. Yani onunla ilgili olarak çalışıp çabalamışsınızdır. Kendinizi ifade etmişsinizdir mesela. Bir noktada da tamam artık daha fazla gerek yok mücadele etmeye diyerek sırtınızı dönüp gittiğiniz bir konu. Halbuki biraz daha aslında orada kendinizi ifade etmeniz gerekiyor. Biraz daha çabalamanız gerekiyormuş da. Çünkü yanlış bir zamanda vazgeçmiş olabilirsiniz. Bu konularda biraz daha düşünün diyor. Tamam neyse deriz elbette bazen ama belki bir adım daha kalmıştır yani en iyi şekilde olmasına, bir olayın yani en başarılı, en verimli ya da bizi en mutlu edecek şekle gelmesine belki bir adım kalmıştır. O yüzden bunları biraz düşünmemiz gerektiğini söyler Kılıç Sekizlisi. İşte bunlar belki de sizde bir gerilim yaratacak olabilir. Kararsızlık yaşamışsınızdır. Kılıç ikilisini de görüyoruz orada bu konularla ilgili. Yani burada tabii kılıç ikilisinde kendinize çok yüklenmeyin çünkü sonuçları göremiyorsunuz, bilemiyorsunuz diyor burada. Harekete geçmeyle ilgili acele etmeyin diyor. Sonuç olarak burada eğer mutlaka bir seçim yapılacaksa da bu kararsız kaldığınız konuyla ilgili olarak garanti olanı seçin diyor. Yani yeniyi daha sonraya bırakın mesela. Hani hiç denenmemiş bir şey varsa orada onu daha sonraya bırakın ya da burada biraz zaman geçmesine müsaade ederseniz eğer o zaman hiç seçim yapmak zorunda bile kalmayabilirsiniz. Seçeneklerden biri kendiliğinden ortadan da kalkabilir. Bir şeye mecbur kalabilirsiniz mesela. Yani böyle bir konuyla da ilgili olabilir. Kılıç Şövalyesi'ne bahsettiğim konular. Dediğim gibi orada detaylar önemli. Sizde gerilim yaratan bir durum söz konusu olursa burada bir derin nefes alıp acaba ne deniyor ya da burada ne oluyor diye daha dikkatli gözlerle çevrenize bakmak size avantaj kazandırabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.